Evrim Alasya ve Kerem Alışık'ı Paris tatili dönüşü havalimanında görüntülüyoruz. Birlikte rol aldıkları Aşk Biter Mi tiyatro oyunuyla başladı aşkları.
Neden konuşmuyorsunuz Evrim Hanım peki? Bunun cevabını alalım sizden.
Çok gürültülü susuyoruz. Konuşmaya da gerek yok.
Her şey yolunda umarım.
Durum ortada. Teşekkür ediyorum.
Peki o zaman. Çok teşekkürler.
Esra Dermancıoğlu'nun yer aldığı tek kişilik olan Muskat oyunundayız. Beren Saat yakın arkadaşı Esra Dermancıoğlu'nu yalnız bırakmamış bu özel gecede.
Çok çalıştı, çok iyi hazırlandı. Ee, bizim de fikirlerimizi çok merak ediyor tabii. Bakalım, heyecanlıyız. İzleyeceğiz Esra'yı.
Esra Dermancıoğlu sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla da dikkat çeken bir isim. Peki Beren Saat ünlü oyuncunun paylaşımlarıyla ilgili ne düşünüyor?
Yani şimdi Esra benim yıllardır çok yakın bir arkadaşım olduğu için e, size yeni ve değişik geliyor. <laughs> Aslında ben Esra'yı zaten bu, bu saydığınız sebeplerden seviyorum. Ee, onun sürprizliliğini seviyorum. Onun çok iyi bir dost olmasını seviyorum. Ee, zaten hayattaki en yakın dostlarımdan biri.
Melis Birkan geliyor. iki bin sekiz yılında yer aldığı Issız Adam filminin ikincisi çekileceği konuşuluyordu.
Hiç bana böyle bir bilgi gelmedi. O yüzden hiçbir fikrim yok. Ee, bence o öyle kalsa daha güzel olur gibi geliyor bana.
Tolga Sarıtaş oyunu izlemeye gelen isimlerden. Bu senesi çok güzel geçiyormuş yakışıklı oyuncunun. Bunu nikaha bağlıyor.
E işte bak nikahta bereket varmış, onu gördük. <laughs>
Peki evlendikten sonra Tolga Sarıtaş'ın hayatında bir şeyler değişti mi?
Yok zaten bizim hani evet uzun yıllardır bir birlikteliğimiz vardı. Ailelerin huzurunda güzel bir şekilde e, hayatımızı birleştirelim dedik. Onun için yani çok bir değişiklik olmadı.
Ekin Koç da oyunu izlemeye gelen isimlerden. Barış Manço'nun hayatının anlatılacağı filmde ünlü sanatçıyı Ekin Koç canlandıracak. Hazırlıklara başlamış bile.
Evet, vallahi hazırlığa şimdiden başladık. O yüzden vallahi büyük bir iş olacak. Heyecanlıyım. Ee, çok da beklenti var. O yüzden birazcık korkuyorum açıkçası. Beklenti her zaman çok olumlu bir şey değil. Kolay hayal kırıklığı yaratabiliyor. O yüzden yani ben elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Makyaj provaları başladı mı peki?
Makyaj provaları başladım efendim. Genelde makyaj provaları çok uzun saatlerinizi alacak.
Kesinlikle henüz başlamadı. Onlar apayrı bir dünya olacak zaten. Onlara biraz daha geç gireceğiz zannediyorum.
Oyuncular biyografik filmlerde yer aldıkları zaman üzerlerinde ekstra bir yük hissediyorlar. Ekin Koç'ta da başladı mı acaba o his?
Ben beni heyecanlandıran bir proje bulduğum zaman e, bu riski almayı tercih ediyorum. Yani bir şekilde bunu kaçırmak istemiyorum. Ben elimden geleni yapacağım. En azından hani elimden geleni yaparsam vicdanımın rahat olacağına inanıyorum. O yüzden e, bu, bu projeyi sırf beklenti büyük ve bana e, olumsuz etkide bulunabilir diye reddedemezdim.
Esra Dermancıoğlu'nun Siyah Kalp dizisindeki rol arkadaşı Genco Özak geliyor.
Ya Esra için geldik. Ee, Aksel de çok güzel bir metin yazmış. Ee, haberim de var yani.
Heyecanlıyız yani, onu izlemek için geldik. Çok da beklentimiz de yüksek ama karşılığını alacağımızdan da eminim yani.
Siyah Kalp dizisinin setinde her şey yolundaymış.
İyi iyi, çok güzel, her şey yolunda. Yoğun çalışıyoruz. İstanbul'a geldiğimiz anlarda mutlu oluyoruz. Ee, Esra da öyle biliyorum.
Oyun sonrası Esra Dermancıoğlu kameralar karşısında. Oyunun detaylarını merak ediyoruz.
Evet, bir anne kız hikayesi, biraz bir manifest aslında. Yani böyle çok da e, o anne kız arasındaki ilişkiyi çok e, bildiğimiz bir yer demeyeyim, tam tersi çok bildiğimiz bir yerden ama daha farklı bir reji diyeyim, daha farklı bir oyunculukla, daha farklı bir hisle e, aktarıyor aslında hikayeyi.
Show T V'nin sevilen dizisi Siyah Kalp'e geliyor konu. Başarılı oyuncu projede yer aldığı için çok mutlu.
Çok güzel gidiyor. E, seyircimiz de güzel, seviyorlar. Güzel ya, çalışmak, çalış, çalışmak lazım.
Sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla da çok konuşuluyor Esra Dermancıoğlu. Peki paylaşımlarını planlayarak mı çekiyor?
Yok artık. <laughs> Ben yarın yedi gibi, yok yok hiç yok öyle bir şey. O saniye canım açıyorum ve koyuyorum.